Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklar devam ediyor arkadaşlar. Bugün de turşu yapıyoruz. Turşu yapımını göstereceğim. Karışık turşu, turşu yapımını göstereceğim arkadaşlar. Daha önce Maraş biberi e, e, tarifini gösterdim. Acı sos tarifini gösterdim. Bugün de karışık turşu yapacağım arkadaşlar. Böyle lahanam var bir tane. Orta boy lahanam vardı. Bir mor lahanam vardı. Ee, bir de acur kullanacağım arkadaşlar. Uçlarını kestim. Bu şekilde uçlarını kesiyoruz ve şöyle göstereyim ben size. Uçlarını kesiyorum. iki veya üç tane çizik atıyorum aralarına ki suyu, sirkeli suyu çeksin arkadaşlar. Kıtır kıtır olsun diye, içleri boşalmasın diye. Biberlerde ucunu kesiyorum. Böyle bir tane çizik atıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde. Ee, ne dilersen karıştırabilirsiniz. Ben karnabahar da koyuyorum. Ben karnabaharı çok seviyorum. Ve küçük salatalıklarım vardı evde. Onları da koydum. Bu şekilde onlara da çizik atıyoruz. Uçlarını kesiyoruz. Ee, ben kel, kelek domates de almıştım arkadaşlar. Pazarda unuttum onları. Şimdi bu beyaz karnabaharları temizledim, yıkadım. Böyle küçük parçalara ayırdım. Ve böyle küçük e, kellekler varsa seçebilirsiniz. Koyarsanız çok çok güzel oluyor kelleklerde içinde. Kellekleri dilimlemiyoruz. Bu şekilde üç tane çizik atıyorum üstüne arkadaşlar. Dilimlemeye hiç gerek yok. Eğer çok büyükse ikiye veya üçe bölebilirsiniz tabii ki ama küçükleri seçin. Turşuda küçükler daha güzel oluyor. Bir kilo da havucum var. İsterseniz ikiye bölün, isterseniz böyle küçük küçük doğrayın. Ve ben mayalanması için nohut kullanıyorum, kaya tuzu kullanıyorum ve de beyaz sirke kullanıyorum arkadaşlar. Artık bu beyaz sirke her yerde bulunuyor, marketlerde bulunuyor, turşularda çok çok güzel oluyor. Koruyucu oluyor ve turşuların yumuşamamasını engelliyor. E, Kaya tuzu da o görevi görüyor ama beyaz sirke de özellikle turşular için çok iyidir. Şimdi suyun ayarını göstereceğim sizlere arkadaşlar. iki litre suyum var. iki litre suya beş kaşık, pardon on kaşık kaya tuzu ekliyorum. Yani bir litreye beş kaşık oluyor. iki litreye on kaşık oluyor.
bir litre su beş su bardağıdır. Klasik su bardağıdır arkadaşlar. Ee, bardak başına bir kaşık e, kaya tuzu ekliyoruz. Ona dikkat edin. Ölçülerine dikkat ederseniz çok güzel bir turşu yapacaksınız. Ve litre başına da bir su bardağı sirke kullanıyoruz. Çok fazla sirke de e, güzel olmaz. Yani ayarı budur. Litre başına bir su bardağı yeterlidir. Ben kaynatılmış, soğutulmuş su kullanıyorum arkadaşlar. Direkt çeşme suyu dökmüyorum. Suyu kaynatmıştım daha önce, soğuttum ve şu an kaya tuzunu e, attım içine, erisin biz turşumuzu hazırlayana kadar. Şimdi dediğim gibi mayalanması için altına biraz nohut atlıyoruz. Nohut mayalanması için çok iyidir arkadaşlar. Tavsiye ederim. Mutlaka kullanın, deneyin. Ve böyle büyük bir baş sarımsağım vardı. Daha fazla da koyabilirsiniz. Ben çok çok sarımsak kokusu böyle yüze çarpsın istemiyorum. Büyük bir başın yarısını alta koyuyorum. Kalan diğer yarısını da turşunun en üstüne koyacağım. Şimdi sırasıyla malzemeleri bidonuma koyuyorum. Böyle bir beş e, litrelik bir bidonum var. Malzemelerin hepsini oraya koyacağım. Kaç kilo lahana, kaç kilo biber, kaç kilo e, kelek, bunların ayarını kendiniz yapacaksınız. Karışık olduğu için kilo kilo olmayacak. Yani bunun e, bir ayarı yok. Sadece suyun ayarını yapacaksınız arkadaşlar. E, suyun ayarını yaptığınız zaman turşunuz yani karışık olduğu için ne kadar olduğu önemli değil. Sırasıyla güzelce sıkıştıra sıkıştıra koyuyoruz. Hatırlıyorsanız Maraş biberini tur sıkıştırmayın demiştim. Sallayarak sıkıştırın ezilmesin diye, ama bunu sıkıştırıyoruz. Çünkü lahanalar e, yumuşadıkça suyunu salacaktır ve bidonun içi boşalacaktır. O yüzden iyice sıkıştırıyoruz gücünün yettiği kadar. Yani biraz daha girebilirdi aslında bidonuma ama benim malzemeler bitti. Bu şekilde sıraya dizdim. İstediğin sıralama yapabilirsiniz, fark etmez. İsterseniz karma karışık da koyun. Sonuçta hepsi turşu olacak bir bidonda. Şimdi kalan böyle bir avuç daha nohut ekliyorum üzerine. Kalan sarımsağı da üzerine ekleyeceğim.
Arkadaşlar normalde üzerine e, maydanoz koyarız biz. E, maydanoz yoksa böyle bir lahana yaprağı olabilir, kırmızı lahana yaprağı olabilir. Herhangi bir şeyle böyle üstünü kamufle ediyoruz, kapatıyoruz iyice. Çünkü üstü böyle beyaz su olduğu zaman bu üstünde en üsttekiler yenilmiyor. İyice sıkıştırıyoruz çok fazla hava almaması için. Şimdi suyunu ekliyorum. Bu iki litre su az geliyor arkadaşlar. Sonradan iki litre su daha yapıp ekleyeceğim. Şimdi size göstermek için bunu döküyorum. Suyun hepsini üstüne boca ediyoruz. Bir on beş gün içinde bu turşu hazır oluyor arkadaşlar. Varsa üzerine bir ağırlık koyabilirsiniz. Bir taş olabilir. Mesela sürekli turşulara kullanacağınız bir taş, ağır bir taş olabilir. Bir ağırlık üzerine koyun. E, suyu üste çıktıkça şeyler, e, turşular havada kalmasın, böyle boşluk kalmasın ki bozulmalar falan üsttekiler ziyan olmasın. Böyle bir kavanoz kullanabilirsiniz. Üzerini kapatmak için böyle koyun, sıkıştırın, hiçbir şey olmaz, korkmayın, kırılma falan olmaz. İyice sıkıştırdığınız zaman ya o daha küçük veya büyüğünü siz ayarlarsınız. Nasıl, e, üzerine poşet geçiriyoruz ve ağzını iyice kapatıyoruz. Bu şekilde bakın suyu buraya kadardır. Şuraya kadar su dolduracağım. E, havuçların üstünü geçecek kadar su doldurmamız yeterlidir. Çünkü meyveler, e, pardon, sebzeler suyunu bıraktıkça o su yukarı taşıyacaktır zaten. Ağzına kadar su doldurmayın. Deneyen herkeslere afiyetler olsun. Turşumuz hazırdır.